Arapça fiil çekim konusuna yabancı olanlar önce mazi fiil çekim tablosunun kapsamlı bir analizini içeren giriş mahiyetindeki bu dersimizi, keza ketebenin çekimine dair şu dersimizi muhakkak bir izlesin. Mazi fiil çekim alıştırmasının bu ikinci videosunda ise fiilinin çekimine odaklanıyoruz arkadaşlar.
Celese.
Malum C L S oturmak demek. Peki C L S'nin fiil çekim tablosundaki görüntüsü nasıl? Önce nizami çekimi tabloda topluca bir görelim. Sonrasında karışık alıştırmalara geçeceğiz. Unutmayın, oturmak fiilini çekiyoruz.
Celese, celesa, celesu, celeset, celeseta, celesne, celeste, celestuma, celestum, celesti, celestuma, celestunne, celestu, celesna, celesna.
Şimdi ise sizler ekranda belirecek şahsa göre C L S fiilinin uygun mazi sigasını, yani geçmiş zaman kipini söyleyeceksiniz. Parantez içindeki mavi zamirlerin eril, pembe zamirlerin ise dişil şahıslar için olduğunu sakın unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ben oturdum.
Celestu,
Onlar oturdu.
celesne,
Ben oturdum.
celestu,
Onlar oturdu.
celesu,
Sen oturdun.
celesti,
Sen oturdun.
celeste,
Ben oturdum.
celestu,
Siz ikiniz oturdunuz.
celestuma,
Biz oturduk.
celesna,
O oturdu.
celeset,
O ikisi oturdu.
celesa,
Biz oturduk.
celesna,
O ikisi oturdu.
celeseta,
Siz oturdunuz.
celestum,
Siz oturdunuz.
celestunne,
Siz ikiniz oturdunuz. Celestuma. Ben oturdum.
celestu,
Onlar oturdu.
Celesne.
Ben oturdum.
Celestu.
Onlar oturdu.
Celesu.
Sen oturdun.
Celesti.
Sen oturdun.
Celeste.
Ben oturdum.
Celestu.
Siz ikiniz oturdunuz.
Celestuma.
Biz oturduk.
Celesna.
O oturdu.
Celeset.
O ikisi oturdu.
Celesa.
Biz oturduk.
Celesna.
O ikisi oturdu.
Celeseta.
Siz oturdunuz.
Celestum.
Siz oturdunuz.
Celestunne.
Siz ikiniz oturdunuz. Celestuma. O oturdu.
Celeset.
O oturdu.
Celese.
Onlar oturdu.
Celesu.
Şimdi de vereceğim zamirlerden hareketle C L S kök fiilimizin uygun kipini oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir tık gaza basarak tabii. Haydi bakalım. Ene celestu. Ente celeste. Enti celesti. Hiye celeset. Entum celestum. Nahnu celesna. Huma kadın. Celeseta. Hum celesu. Hiye celeset. Entuma kadın. Celestuma. Hunne celesne. Entunne celestunne. Huma erkek. Celesa. Enti celesti. Huve celese. Nahnu kadın. Celesna. Ene celestu. Entum celestum. Hiye celeset. Hum celesu. Ente celeste. Huma erkek. Celesa. Huma kadın. Celeseta. Entuma celestuma. Ene celestu. Hiye celeset.
Şimdi de ekranda çizilene ve söylenene göre celesenin uygun kipini bir saniye içinde söylemeye çalışıyoruz. O ikisi oturdu.
Celesa.
O oturdu.
Celeset.
Onlar oturdu.
Celesû.
O ikisi oturdu.
Celeseta.
İkiniz oturdunuz.
Celestuma.
Biz oturduk.
Celesna.
Ben oturdum.
Celestu.
Sen oturdun.
Celesti.
Siz oturdunuz.
Celestum.
İkimiz oturduk.
Celesna.
Onlar oturdu.
Celesne.
Sen oturdun.
Celeste.
O oturdu.
Celese.
Onlar oturdu.
Celesû.
O ikisi oturdu.
Celeseta.
O oturdu.
Celeset.
Siz oturdunuz.
Celestunne.
İkiniz oturdunuz.
Celestuma.
Onlar oturdu.
Celesne.
Sen oturdun.
Celesti.
Ben oturdum.
Celestu.
Biz oturduk.
Celesna.
O ikisi oturdu.
Celesa.
Ben oturdum.
Celestu.
Evet arkadaşlar, bu dersimizde geçmiş zaman kipindeki yani mazi durumdaki sülasi fiillerden celesenin çekim alıştırmasını gördük. Sizler de tablodan bağımsız çekimler yapabilmek için bu türden egzersizleri bol bol yapmalı ve fiil sonlarındaki sesleri Türkçedeki şahıs eklerini otomatik algıladığınız gibi algılayana kadar inat ve ısrarla çekmeye devam etmelisiniz. Demem o ki fiil T ile bitiyorsa bunun ente, T ile bitiyorsa enti, tum ile bitiyorsa entum, na ile bitiyorsa nahnu, u gibi uluma tonunda bitiyorsa erkek sürüsü hum, tu ile bitiyorsa da ben yani ene zamiri karşılığı olduğunu bir refleks olarak algılayıncaya kadar çekmeye devam. Rota Arapça yanınızdaysa ne gam?